Güzel, şanı güzel, güzel Akkese köyümüzün pırlanta hanımefendileri, beyefendileri, hepiniz buraya hoş geldiniz. Zaman ilerledi, teknoloji ilerledi. Biz 50-60 sene önce burada önümüzde 4 baş, 5 baş, büyük baş hayvanlarla beraber yürürdük. Bekçiler yolumuzu keserdi. Biz de üzerimizden aşağı her şey anlayın giderdi. Ama şimdi ne güzel. Telefonlar, makineler, her şey yanımızda. Allah bu güzelliklerden ayırmasın. Amin. Gençlerimizi birlik beraberlikten ayırmasın. Amin. Akkese köyümüzün ismini utandırmasın. Amin. Ben hepinize sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum herkese.
Yine toplantı yapılarak derneğimizin adı Akkese Mahallesi Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği adı olarak değiştirildi. Tabii neydi amacımız? Amacımız dayanışmaydı, sosyal faaliyet idi. Biz sosyal faaliyet olarak yaylaya da buluşmak istedik. Yayladaki özlemi insanlarla beraber paylaşmak istedik. Onun için de yine dernek başkanı ve üyeleri tarafından burada bir Gırıklı, hepinizin bildiği üzere Gırıklı Şenliği adı altında bir şenlik düzenlendi.
Amaç neydi? Tabii amaç sadece işte kemençe çalalım, horon oynayalım değildi. İşte o daha önceki yayladaki kalabalıkların, daha önceki burada insanların birlikte beraber işte hayvanlarıyla beraber yaşamasının ki şu andaki ortamı tabii ki değil. Onu bir yayla özlemini bir nebze olsun insanların daha fazla buraya gelmesini sağlamaktı şenliğin amacı. Daha fazla kapalı kapıların açılmasıydı şenliğin amacı. Tabii bunu bazı çevreler işte horon oynanıyor, kemençe çalınıyor işte gibi değerlendirse de aslında bunun amacı sosyal faaliyet, sosyal dayanışmaydı. Yani insanların daha fazla buradaki özlemlerine son vermesiydi. Daha fazla kapıların açılması, daha fazla çocukların, insanların buraya gelmesini sağlamaktı. Bunda da bir nebze başarılı olundu. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü arka arkaya yapıldı ve hepsinde de daha fazla kalabalık, daha fazla insan çoğunluğu sağlandı. Ondan sonraki bir dönem ara verildi. Ara verilmesinin sebebi de tabii ekonomiyle alakalı. Bu da yine aşağıda mahallede bulunan camimizin onarılması gerekiyordu. Yine derneğimiz bu onarımı üstlendi. Ve bu bildiğiniz üzere belli bir süre bu şenlik yapılamadı.
20-24 yıldır Beşikdüzü Belediyesi'nde görev yapmaktayım. Ama ondan önce 6-6,5 yıl bir şantiyecilik hayatımız oldu gurbette. Onun için
Evet.
geçemedik biz bu dağlardan. Malumunuz üzerine de gargış geliyoruz yani.
Evet.
Vallahi şöyle çok kısa bir şey anlatayım yani. Ben yayla denilince şu görmüş olduğum kocaman alan kadar, yani şu görmüş olduğun etraf kadar içimin açıldığını hissediyorum ve bu dağlara sanki kucaklıyormuşum gibi rahatlıyorum.
Ne güzel.
Benim için köyde diyelim ki 30 kilometreyi görebiliyorsun ama burada kuş bakışı etrafa bir baktığın zaman şöyle süzünce 150-200 kilometre.
Babamın emekli olmasından sonra memlekete dönüş yaptık. Memleket özlemi bizim milletimizde çok fazla oldu. Uzun bir süre alışamadım. Fakat lise mezunu olmama rağmen belli bir işte bulamadım memleketimizin, çünkü iş imkanları çok kısıtlı. Dağlarda hayvancılık annemle beraber, rahmetli annem ve babamla beraber yaylalara geldik. Hayvancılık yaptım. Hayvancılık yaparken yayla kekiği topladım. Onları değerlendirdim harçlığımı çıkarmak için.
Paketledim, sattım. Arkasından yerde olan kırmızı yer çilekleri var. Yaylalarda çok olur. Onlardan topladım, onlardan reçel yaptım. Belli bir kitleye hitap ettim. Onları değerlendirdim. Hemen onun arkasından bir mantar sezonu başlıyor yaylamızda. Aşağı yukarı 11-12 çeşit mantar biliyorum. Onları topladım. Kendim yediğimiz mantarları toplayarak götürdüm Beşikdüzü'ne, Beşikdüzü'nde onları sattım pazarda. Bu şekilde hayatımı devam ettiriyorum. 5 kardeşiz, 5 kardeşin iki numarasıyım ben. Benim hayatım diğer kardeşlerime göre birazcık daha zor geçti. Annem babamı da kaybettikten sonra çok zor günler yaşadım. Fakat bu dağları kendime mesken edindim. Hatıralar, anılar. Şimdi şehir hayatını sevmiyorum. Hayatı buralarda buldum. Geliyorum, Mayıs ayında geliyorum. Mayıs'ın sonlarında aşağı yukarı Ekim'in sonlarına kadar buralardayım. Böyle.
Yüce dağ başında bir garip mezar. Anam vurdular beni, yar ellerim sızlar. Nazlı yarim oturmuş, türkümü yazar. Nazlı yarim oturmuş, türkümü yazar.